Merhabalar. Bu uygulamamızda Arduino I D E ve C kodlarını kullanarak sekiz adet L E D'i kontrol edeceğiz. Kullanılacak malzemeler: bir adet bilgisayar, bir adet Arduino Uno, sekiz adet L E D, sekiz adet iki yüz yirmi ohm direnç, bir adet breadboard, bir adet U S B kablo ve yeterli, yeteri kadar jumper kablo. Program çalıştığında devre tahtası üzerinde olan L E D'ler sırayla yanmaya başlayacak ve tüm L E D'ler yandıktan sonra hepsi birden sönecek ve bu işlem sürekli olarak tekrar edecektir. Şimdi uygulamanın tamamlandığı zaman nasıl olacağını görelim.
Devre bağlantısı kurulup kodlar yüklendiği zaman ekranda görüldüğü gibi ledler sırasıyla yanacaktır.
Uygulamanın elektronik devre şeması ekranda görülmektedir. Şimdi Arduino I D E kodlama ekranına geçebiliriz. Arduino I D E programına ekrandaki kodları yazıyoruz. E, buradaki kodların ne anlama geldiğini, ne görev yaptığını incelemek istersek, buradaki Void Setup alanında Arduino programında donanımsal ayarların yapıldığı bölümdür. Giriş çıkışların ayarlanması, varsa haberleşme ayarları bu bölümde yazılır. Program çalıştığında sadece bir defa çalışır. Şuradaki süslü paranteze kadar olan kısım. Buradaki void loop alanı da Arduino programında ana program bloğudur. Bu blok sürekli olarak tekrar eden bloktur. Arduino programında sürekli tekrarlanan görevler bu blok içerisinde tanımlanır. Bir Arduino programında bir adet loop bölümü olmak zorundadır. Buradaki kodlar incelendiğinde burada kullanılan pinMode komutu ile pin numarası ile numarası belirtilen dijital pinin giriş veya çıkış olarak ayarlanması sağlanır. Pin numarasından sonra output yazılırsa pin çıkış olarak ayarlanır, input olarak seçilirse de pin giriş pini olarak ayarlanır. Yani biz bir L E D kullanacaksak output olarak belirleyebiliriz. Butonla giriş yapacaksak, yani buton tıklanacaksa ve bu Arduino tarafından algılanacaksa o zaman da input, e, fonksiyonunu kullanmamız gerekir. Burada gördüğümüz digital write komutu ise önceden çıkış olarak tanımlanan ve pin numarası ile belirlenen dijital pini high seçeneği ile beş volt, low seçeneği ile sıfır volt seviyesine çekmiş olur.
Bu programda high ile L E D ışık verir, low ile ışık söner. Arduino dijital pinlere beş volt ve kırk miliamper çıkış akımı verebilir. Bunun üzerindeki değerlerde zarar görebilir. Bu uygulamada devreye bağlanılan kırmızı L E D iki volt seviyesinde bir voltaj ile çalışacağı için Arduino ile L E D arasında veya L E D ile Arduino G N D bağlantı noktaları arasında iki yüz yirmi ohmluk direnç kullanılmıştır. Bu gördüğümüz delay komutu ise verilen süre kadar programın beklemesini sağlar. Burada bin yazılarak L E D'in bir saniye yanıp bir saniye sönmesi sağlanmıştır. Arduino Uno ile Arduino I D E programı arasındaki bağlantı portu seçilir ve yükle düğmesine tıklayarak Arduino uygulaması, yani burada yazılan kodlar karta yüklenir. Buradan port seçim işlemi yapılır. Bakın com on sekiz Arduino Uno şeklinde gösterdi. Burada ko-, e, komutlar kontrol edilebilir. Herhangi bir hata varsa bize söyler. Buradan da yükleme işlemi yapılır. Dilerse kullanıcı bunu kaydedebilir veya kayıt işlemini iptal edebilir. Evet, kodlar karta yüklendi ve yükleme işlemi tamamlandı.
Evet, şimdi devre bağlantısını kurabiliriz. Bunun için öncelikle ledlerimizi breadboard üzerine yerleştiriyoruz. Ledimizi şu şekilde tuttuğumuz zaman ucu, uzun bacak anot, kısa bacak katot ya da eksi olarak e, belirlenmiştir. Uzun bacakları şöyle kendimden yana, kısa bacakları da diğer tarafa gelecek şekilde breadboard'a yerleştiriyorum. Renkler karışık olabilir ledler için. Yalnız dikkat edeceğimiz nokta burada ledlerin anotlarının, yani uzun bacaklarının bana doğru olması. Diğer bacakları ise direnç üzerinden G N D'ye bağlayacağız. Şöyle değişik renklerden koyalım. Kırmızı olsun. Bir tane sarı koyalım. Bazen e, bu bileşenlere ya da jumper kablolarına breadboard üzerine yerleştirirken e, pinlerin breadboard'a yerleşmediği olabilir. Başka pinler deneyebilirsiniz. Yani başka boştaki pinleri deneyebilirsiniz. Evet, şu şekilde hepsinin bağlantısını yaptım. Şimdi dirençlere ortak bacaklara bağlamam gerekiyor. Hemen şu şekilde şöyle açalım.
Şu şekilde her led için bakın ortak bacaklara bağlıyoruz. Dilersek burada içteki ya da dıştaki, hani birisi artı gösteriyor, birisi gö- eksi gösteriyor. Ancak bunlar referans için oluşturulmuş pinler. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Evet, arada boşluk bırakmamak lazım. Yani ledleri atlamamak lazım. Şayet devresini tamamlamazsa ledler dışarıya ışık vermeyecektir. Yani çalışmayacaktır. Burada genellikle devre üzerinde çalışırken G N D pinlerine direnci bağlayıp Arduino ile bağlantısı, bağlantısını kurdum. Siz dilerseniz e, dijital pinlere bağladığınız bacakları da bu şekilde bağlayabilirsiniz. Yani fark etmez. Aynı şekilde dirençlerin yönleri de yok. Onları da istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Evet, bağlantıyı kurduk bu şekilde. Artık Arduino ile olan bağlantıyı da kurabiliriz. Bakın şu şekilde. Hemen ortak bacaktan bir tane kablo alarak Arduino'nun şöyle G N D'sine bağlantıyı kuruyorum. Kurduk. Şimdi sırayla şuradan gelsin. iki numaralı pin, üç numaralı pin, dört numaralı pin, beş numaralı pin, altı numaralı pin, yedi numaralı pin. Tabi sizler burada farklı pinleri kullanabilirsiniz. Yalnız bu işlemi yaptığınız zaman kodlama aşamasında o pinleri belirtmeniz gerekiyor. Yani programda iki numaralı pini yak dedikten sonra burada getirip beş numaralı pine bağlarsanız dedi, e, o led yanmayacaktır. Yani bu işlemi yapmanın pek de bir anlamı olmaz. Evet, kodları ben karta yüklemiştim. Şimdi artık e, breadboard'a enerji verebiliriz. Yani Arduino'ya enerji verebiliriz. Bu sayede ledlerin, breadboard üzerindeki ledlerin yanıp sönme durumlarını gözlemleyebiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi bütün ledler sırasıyla yandı. Sonra hepsi birden söndü. Tabi burada devre bağlantısını doğru yaptığımdan dolayı hiçbir şekilde problem yaşamadık. Şayet ledler, ledlerinizden birisi yanmıyorsa hemen çıkarıp anot ve katotlarını kontrol edebilirsiniz. Bakın uzun bacak bana doğru geliyor. Aynı şekilde burada başka hatalar da olabilir. Yani şu direncin bacağıyla buradaki ledin bacağı aynı hizada olmayabilir. Onları karıştırmış olabilirsiniz. Yine bu durumda hemen düzeltebilirsiniz. Şayet ledlerin hiçbiri yanmıyorsa G N D'yi doğru bağladığınızdan emin olmalısınız. Bakın şurada ortak bacağı yanlış bağlarsam şayet ledlerin hiçbirinin yanmadığını görüyoruz. Sonrasında doğru bacağı bağlıyorum ve ledler sırasıyla tekrar yanmaya başlıyor.